Alo.
Alo.
Alo alo.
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 Evet, herkes main'ini çekiyor.
Gibi.
Teemo peki sıkıntı mı?
<chuckles> Ben yo jungle yeniden bufflandı.
Oynanıyor be ya.
Oynanıyor. Oynarım yani.
Vay be.
Sadece şey tek yeriz.
<laughs> Tamam ya, o zaman sıkıntı yok.
<chuckles>
<laughs>
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Ne düşünüyorsun komp hakkında?
Kazanan komp diyorum ben. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Ben şu an karşıma Kayn aldı pişman ettim başlığını atamazsam üzülürüm baya.
<chuckles>
Maça bak, herkes mainleri almış.
Koridoru kaybeden kanalı kapatıyor.
A <unintelligible> Eee, ben jungle eşyası neyse düşüneyim.
Eee, rezalet.
<laughs>
<chuckles> Şöyle dönmek normalde script işiydi değil mi?
Topta telç var.
Makro ya.
Makro mu?
beş goldu kaptım.
Biraz aşağı doğru çekersen fazla yardım ederim.
Aldık gibi de.
Aldık aldık ya zaten. Sen neyim? Var mı?
E kapalı değil. Victor da şeyi kullanıyorum. Bas çekme artık ne deniyor ona bilmiyorum tam da.
Ne yapıyor bu?
Gank yedik.
Flash. Oynarız bu arada.
Kalmadı bir şey.
Topside yani şunu alıp aynen burada. Şuna var mı?
Bu arada bot yok. Ee, Rell belki mid move atar.
Evet.
Onu alacak ya. Ee, Zega'ya. Flash yok onun sanırım. Değil mi? Çok güzel be.
Rengar burada.
Çok iyi. Midi, midin flash yok bu arada, tekrar hatırlatayım.
Bayağı iyi. Bende flash var. Yani dive atabiliyor muyuz?
Ne almış?
Atamıyoruz bence.
Yo yo dive atamayız sen red sal, sadece haber olsun.
Okey, tamamdır. Şurayı da almak istiyorum artık. Kerem bot side'ına döner bence şu an. Yani yüzde doksan bot side'ında olacak.
Olsun, info almak için kalsın orada.
Helal. Ignite yok.
Çok iyisin.
Ignite yok. Wave kötü kaldı sanki ya.
İtsem itebiliyor muyum?
Yo yo iyi sanki iyi. Pushlar herhalde ya.
İyi iyi. Bayağı iyi bence.
Ben de yürüyeceğim.
<laughs> Aldım.
Aha.
Bence alamazlar ejderi ya. Çok erken ejder için.
Camel yok. Bekir sana gelebilir ha. Bir bakabilir mi de.
Bota baksam bir şey çıkar mı?
Şu an wave stack.
Olabilir belki. Aldığınız gibi ya.
Aldık aldık ya. Tıklamayın hiç.
Şu an skill'lerim yok yani. Gelirse tam bıraktım sana.
Sesim geliyor mu?
Okey. Şu an geliyor.
Geliyor.
Yes.
Burada Kayn, okey.
Sana bakıyorum Bekir.
Ben şunu bitireyim şeyle. E, Camel bana geliyor.
Oğlum Arda senin şeyi dojladım ya.
Ha, fark ettim fark ettim. Evet.
Rell yok.
Ee,
Mid'de.
Çok iyi.
geliyorum. Körüm var.
Tıkladım.
Felçteyim.
Ape de bakabilir.
Öldü o.
Tamam, flash vardı, o yüzden sakladım.
Çok güzel.
Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr'den R P'lerinizi güvenli ve uygun bir fiyatta alabilirsiniz. Onun dışında da çekilişler bölümünden çekilişlere katılıp herhangi bir ödüle sahip olmaya hak kazanabilirsiniz dostlarım. Haydi videoya dönelim.
Kafayı yiyeceğim ya.
Tamam. Geldim. De, e...
Sarıya ölüyorum.
Ha, bunun kalkanı biraz fazla mı?
Kestin gibi ya.
Öldü. Güzel.
İyi bari.
Benim işim fena değil ya.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Tamam. Geldim. De, e...
Sarıya ölüyorum.
Ha, bunun kalkanı biraz fazla mı?
Kestin gibi ya. İyi bari.
Öldü. Güzel. Benim mavi side'a girmez herhalde ya. Bir yol üstü ufak bakabilirsiniz.
Tıklayacağım.
Okey. Güzel. Mid'de anime fight mı dönüyor?
Biraz. Hı.
İkinci hortum değseydi şu.
Kemal yok burada.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor
Geliyor.
İyi
<laughs>
geliyor.
tamam.
Geliyor.
Şeyi flash yok at, attı. Gökhan ya.
Ee, Kayn dönüşmüş.
Anla ki.
Oo.
İyice bekliyorum. Kafaya döndüm.
Geldim ben biraz yarı canım. Buraya Riven'ın
Ben de geldim.
Yakaladım.
Afe'yi oynasanız Afe.
desteği lazım.
Ay.
Kör ettim.
Ay.
Kör ettim. Kör ettim. Oto atak atamıyor. Alabiliyor musun?
Ben de ben de.
Aynen. Okey.
Ha aldım.
Bence
Startladı.
Başlıyor.
başlamaz ya.
Geldim.
Rel bo, bo buraya geliyor bu arada.
Al, birini almak istiyor bu arada.
Tam Rel döndü.
Let's go.
Evet kaldı.
Yine oraya geliyor mu? Yok. Rel bota iniyor.
Zonlayacağım.
Yok, birini bile vermem. Bayağı iyi oldu burası ya. Burada.
Evet. Çok iyi. <laughs>
Oo. Evet, top
Güzel
Kayn bende bu arada.
side'da.
bayağı e, bunun
Aynen.
Aha. Çarpı
Daha girme ihtimali
lead'iyle bota
Atladım bota.
var mı? Geleyim mi?
girebiliriz bu arada.
Yok yok.
Yok yok.
Oynayabiliriz geleceksen Kayn'a.
Ben koşuyorum.
Gidiyorum yavaştan oraya. Dayan, geliyorum ben.
Aldım Kerem'i.
Kesti ki Ignite öldü.
Of, çok iyi. Ona körüm gelecek.
O öldü.
Of.
E,
Çok iyi.
Oğlum ya.
Rel mid'e geliyor abi. Rel mid'e geliyor. E, be-
Eline sağlık.
Riven denen çarı oynuyor.
Ben dehşet güçleniyorum bu arada şu an. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor.
e, şuraya
Geliyor.
Okey, Zed'in şu an lead'i var, o yüzden bir tık şey yapın.
dikkat.
Çünkü tapta botta pek şeyimiz yok. Tapta var da bota gelebilir. Dikkat edin. Sürekli push yapıp kaçıyor.
Şu an bence burada olacaktı.
Attım şuraya doğru.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Ben geliyorum, ben geliyorum. Of, çok güzel ulti. Flash'ım var.
Kayn sende.
Kayn sana döndü.
Zed bota yürüyor.
Yok, seni
Du.
Ben bu arada bir ve dokuz atıyorum.
kayıtlamaya çalışıyorlar. Geliyorum, geliyorum. Devam et, devam et.
Birine hasar çıksa çok iyi olur.
Var mı ya?
Kemil yok. Bekir Kemil sana geliyor.
Ben çekildim bu arada mantar atıp.
Gördüm.
Yok. Balta yok. O.
Base atmamış olabilirim.
Oo.
My bad.
Aynen botta.
Evet. Ben de Kayn base'de sanıyordum. Okey ama ya. First turret değil mi?
Beni gördü.
Yine full A D'ler ki.
Hmm.
Helal.
Ejder'i salıyorum bu arada ya. Burada.
Eyvallah.
Aa, alamıyor.
Sallar galiba.
Abi mid'e ben yürüyorum bu arada.
Yürü yürü yürü.
Dead burada.
Çok güzel. Valla
Ignite'ını attı.
çok güzel. Aa, koşuyorum sana Bekir, dayanabilirsen. Mantar var da. Beni gördüler.
Muhtemelen ölmez ya.
Beni gördüler. Salacaklar mı seni? Salmıyorlar. Vildan ben de.
Tamam, diğeri gitti.
Tamam. Devam edebiliriz.
Kapattım.
A P yok.
Bana dönebilir diye çok ufak geri çekildim. Çok güzel.
Okey.
Eray burada. <clears throat>
Rift'e de gidebiliriz bak. Top kesti yine. Helal.
Çok iyisin abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Fener abi şov yapıyor ya.
Şu an durum çok iyi. Bundan sonrasında zırh gitmeyi planlıyorum. Aslında şöyle yapalım, bundan sonra bir bakalım. Hem ebedi bitti. Shieldbow burada çok O P olur. Ama biraz zırh bence bizi kurtaracak.
Fatih başladık biz.
Çünkü hem Kayn'da hem Zed'de Assassin'ler ama zırh deşmeleri şu an sadece zırhımı onlu götürüyor.
Tamam. Bir takım ufak işlerim var.
on yirmi götürüyor.
Hemen geliyorum.
Yüzdelik zırh kesmeye daha geçemeyecekler.
Haritada kimse gözükmüyor bu arada. Ya buraya move atıyorlar.
Aa, aldım.
Tamam. Exhaust attım.
bin iki yüz vuruyor sandım
Şey yapamam.
Zed'e dikkat edin.
ha şark. Öldü o.
Dur.
Zed miss bu arada. Dikkat edin.
O öldü bu arada.
Okey. Mid tower gitti bu arada ya.
Arkandan Rel geliyor.
Gelsin.
Helal.
Bozmaz.
Şimdi biraz yukarılara taraf çıkacağım.
Kayn'de sıçra yok bu arada.
Totem var mı? Bilmiyorum.
Yürüyorum oraya. Oo.
Biraz sıkıntı abi bura.
Tamam.
Zed var
Atakan
Öldürün lan seni, bana da
şurada.
mantar burada.
laf atıyor. <laughs>
Mi mid'e gideceğim. Mid'e. Okey, mid push'umuz var, bir şey denemek istiyorsanız.
Zed kayıp, muhtemelen base atıp gelecektir mi de dikkat edin.
Sana alamet açsam mı peki?
Ler var ya, ona setup alıyorlar.
Olabilir.
Yok ya.
Ya da benim burada farm
Bizleri
Beni, beni gördü.
bitirmemi bekleyecek.
istiyorlar.
Zed var şurada, şurada.
Zed de burada. Totemsiz burası.
Bakabiliyor muyuz buraya?
Ben ee, okey.
Bakarız.
Geldim abi.
Koşuyorum.
Oh.
Okey.
Nice, güzel. İstiyorsan Swain sen mid'i tut.
Enti ya.
Ben şey yapayım. Yardım edeyim.
Tamam tamam.
Bitkinliği erken aslında ölmezdin reis. Güzel kardeşim. Karşımda oynayan çocuk adam. Betrayal. O bitkinliği zaten yemediği için dünyanın en iyi izledi. Anlatabiliyor muyum? Ben bitkinliği atamadım bile. Çocuk kaçtı bile gölge. Ki geri gelmeseydi ölmezdi. Bir de birebir de kesmek istedi. O yüzden. Ölümün nasıl daha iyi olmaz mı? Slow için de aldım bu arada. Bir tık slow olsun. Sen de yeni Yasuo.
Diyorsunuz.
Zaten Yasuo mekaniklerimi konuşturuyorum.
Mantıklı.
Ama bitkinliği atamama adamın kendi oyunculuğu. Kaçıyor sonuçta direkt de.
Adamı mahvetmişsin Bekir bu arada.
Yok, o Randuin'e gülüyor. Herkes A D, ne yapayım yani? <laughs> Oğlum kimse gözükmüyor lan. Abi oraya dikkat et.
Ee, bu sayede yaklaşabilir misiniz?
Atakan'a bakabiliriz evet.
Aynen aynen. Ben mantarlıyorum. Bayağı iyi olacak burası.
Geliyorum, arkasından geliyorum, arkasından geliyorum.
Hiç mi bakacağız bir de?
Geldim. Orası çok deep abi.
Aa, ölmedim lan. Oha. Ölmedim lan.
Biraz slow. Senliyim.
Yok. Bir şey çıkmaz gibi.
Ben zorlamayayım ya. Tel şey geldi, Camille geldi.
Öleceğim muhtemel.
Salıyorum seni.
Enti.
Ah.
Ben boş denedim ya.
Atakan
Bence yetişemeyecekler.
Timing'i o kadar iyi tutturmam lazım ki kaçacak çünkü.
Canları az ya base'leri.
Gökhan arkaya W atsa ebemize bir kayış yapacak. O yüzden hiç gerek yok.
Peki ben ölürsem ne olur?
Timing'i maksimum yapıyorum.
Atakan'a ölecek zaten o.
Peki ben ölürsem ne olur?
Yok, Atakan'a ölecek zaten o.
Kim Atakan ölüyor oğlum ya?
Aldın aldın.
Nice.
Sen rahat olsana.
Kanka son vuruşu bir yesen var ya orada.
<laughs>
Kanka al onları da.
Hiçbir şey olmaz.
Sincap.
İyi.
Sincap'ta değil de. Ne yapıyorsun?
Flash geldi bak Kerem'den almak
İki tanesi gitsin ya. O bence beni arayacak ya.
Bu arada galiba.
Aramaz mı? Aramıyor.
Bota gitsen abi.
Nerede o?
Bilmiyorum ki hiç.
Ben bota bakayım.
Gördük.
Aa.
Ki bot.
Bota girdiler.
Kesemeyiz gibi Eray.
Kanka Teemo burada. Vildan koşuyorum sana.
Ya da belki bu çalıya kafa atabilir. Yukarı çalıya atıyor. Bakıyor musun? Flash'ı yok.
Geldim baktım sendeyim. Bekliyorum biraz daha. Şimdi çıktım. Döndüm.
Çok iyisiniz.
Böyle.
Döndüm bir de geri.
Bekir abi E atsam.
Sakin sakin.
Geldi
Bana geldi. Çok iyisin.
Şeyim bende. Evet, mantar yedi. Devamı gelir.
Tamam yok onun şeyi.
Okey okey.
Aa resmi bozdu.
Resetlendi değil mi? Evet.
Evet.
Tanklıyorum. Yok. Evet.
Çok arada kaldım ya.
N T Bekir'im ya. Senin orada ilk oyunun ulti atmakta olmayınca şey oldu, karıştı orası.
Afe flash yok. Bu bizim için word aslında.
İyi.
Aphelios'un flash yok, benim geliyor. Ben onu tekleyeceğim şimdi. Çünkü flash yokken hiçbir şey yok adam.
Güzel denedik N T.
Dümdüz, dümdüz ejderi tıklayalım.
Oraya uzatmıyor.
Aldı ya.
Eline sağlık.
Devamını bile alabilir belki.
Hatta eski attım ama.
Ah çıkamadım
Onu da alsam
Ah be.
ya.
Big N T kanka. Big Big N T. Eline sağlık.
Çok iyisin ama çabuk topuk lazım oraya.
Devamını bile alabilir belki.
Rally kesmene hiç gerek yok abi.
Onu da alsam Big N T
Ah be.
Ya.
kanka. Big Big N T.
Benim sesim geliyor mu?
Of.
Timo şuraya bakabiliyor musun?
Belki alacağım şimdi.
Evet bakabiliyorum.
Ne satayım ses gibi.
Aa, şuradan gelirlerse okey okey.
Anlayamıyorum ki, gözükmüyor.
Çekelim. Bu arada elli elli yapmayalım ya.
Exhaust var.
Sal salalım bence.
Gel.
Aha aha tamam tamam geliyorum geliyorum.
Go go yakaladı belki.
Tamam o zaman ejderi vuruyorum ha. Tamam.
Neşe de bakabiliriz bu arada. Mid push Neş Neşe de bakabiliriz.
Bence de. Fark kullandım da gerek yok ya sanki.
Bence de.
Yine de alalım.
Kaç saniye?
Ya Bekir'e iki kişi gitmene lazım zaten.
elli saniye.
Siz gidin ya.
Bu arada Baron alacağımızı tahmin edemezler.
Bence etseler de salacaklar ya.
Bence bak Yasuo bottan pushlarken e, bunu seri bir şekilde eritebiliriz ya.
Ben
Ne dediniz?
Aldık aldık.
bana döndüler zaten ya.
Çarpım yirmi sekiz saniye.
Tamam, iki kişi orada. Okey okey, free bu baya.
Tamam, aldık bunu.
Aldık aldık.
Bekir'e yetişebiliriz belki. Yok.
Oy oy çok iyi. N T.
Bekir ne attılar sana, flash falan kim ne attı?
Abi sesim geliyor mu?
Sesin <laughs>
Ses gelmiyor.
Rell ulti yok. Camille ulti yok. Camille Ignite yok şu an.
Kayn oraya geliyor.
Bu arada sakin oynarsanız otuz saniye sonra destansı bir şeyim ben. Hiç uzatmanıza gerek yok bu arada. Hiçbir katkısı yok oranın bize. Hiçbir katkısı yok bak, sıfır.
Çıkmaya çalışacağız da.
Çıkmaya çalışacağım da.
Tamam, ben bayağı oyalarım ki bunları.
Bence çık ya, ben öldüm zaten.
Aldın değil mi? Okey.
Flash yok aslında Draven.
Ultisi de yok.
Oy. Oyunlara bak.
Helal.
Ya.
Oy, oy,
Tertemiz.
Geldi.
Mid'deyim.
Güzel.
Bu gözler neler görüyor böyle, ne güzel şeyler görüyorlar.
Buradalar.
Bekir kapatacak onu.
Öldü ya.
Bot pushluyorum.
Harikasınız.
Bekir on sekiz level full build olmuş neredeyse.
Evet.
İnhiyi alıyorum.
<laughs> İki slotum.
Bende bu arada üç K gold varmış ya. Ben bir base'e gideyim. Şu bota da bir ulti çakalım.
Bu arada Adro da iyi kasmış ha bakınca.
Evet evet. Onun flash'ı geldi sanırım. Bir dakikası falan olması lazım. Timing'i hatırlamıyorum pek de.
Var ya, engage'leriz. W'su da yok. Öldü.
Niye böyle bir şey yaptı? Gelme ihtimali var.
Bilmiyordu bizi ya.
Mid pushladım bu arada.
Aa, kaçtı mı oradan?
Evet evet.
Kaçtı mı? Helal olsun.
Şurada Camille var. Oynar.
O, orası biraz kötü. Az bekleyin.
Zor.
Push alalım.
Sıçralalım
Sesim geliyor değil mi?
<laughs> Geliyor.
Çok sordum biliyorum da kafam karışıyor artık.
Yo sen teyit et. Bazen çünkü
Var mı buraya bir?
Ah be.
yedi slow'a.
Zega flash.
Arka var. Şurayı kapatın.
Şuraya baksanıza, şuraya bak.
Bakın.
Tamam. Patlangaca basamıyor.
E atamayacak, E atamayacak, E
Basmadı. Öldü öldü.
Vurdum vurdum. Nice. Abi oraya
Tamam.
O da mı oluyormuş ya?
C'im var ya.
Koruyucusu var, C'yi var.
Bir deneyeyim dedim de kötü pozisyon.
Okay.
Baksanıza.
Nice.
Aphelios öldü. Aphelios
Flash yok, flash yok. Oyna Aphelios'a. Zed'e baktım.
Tamam Zed'den çıktım.
Şey var.
Oo, G G.
Exhaust var. Yakalayabiliyor musun?
Anlaki galiba.
G G. Yok full A D'yiz ya, imkansız yani.
Helal lan.
Lan beş. Ama hiç hasar da yemiyor.
Şu şeyler sıkıntı yarattı.
Elinize sağlık.
G G V P elinize sağlık.
Sağlık.
G G. Harbi.
G G V P.
Ellerinize
Elinize sağlık.
Sizin de.
Sağlık.
Elinize sağlık.
Bekir o Randuin <clears throat> neyse.
beş A D almasaydınız ben bir şey demedim. beş A D'yi gördüm kafada direkt oturdu benim Randuin.
Konsept konsept.
Ya ben Aurora alabilirdim ya. Düşünmedim bu kadar A D olacağımızı. Buradan Kerem'e herkes reportlarsa çok sevinirim. Tapta hayatımı çok fazla zorlaştırdı. Ben eğer bir daha beş ve beş olacaksa Kerem'le aynı takımda olmak istemiyorum. Mümkünse olmayalım aynı takımda Kerem.
Anlaştık, sıkıntı yok. Ben karşına geçip seni seni kamplayacağım birden.
Teşekkürler.
O zaman sonraki V S'nin kaptanları belli oldu ya. Bu dümdüz.
Ayarlarız.
Yani ben Vildan'la Zerolol'ün sahibi olarak aynı takımda olayım.
Ha ben, ben tamam ben karşıya geçiyorum. Ben ona göre ayarlıyorum. Tamam.
Elinize sağlık tekrardan. Çok keyifliydi.
Elinize sağlık. İyi geceler. Hoşça kalın.
Haydi, haydi bay bay.
Sevgili YouTube, mahşer güzeldi değil mi? Devamının gelmesini mi istiyorsunuz? Abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Nasıl kapanış? Oğlum yapamıyorum diyorum böyle kapanışları. Olmuyor. Yapmacık ol yani. iki yaşındaki çocuk.